Güne maalesef acı bir haberle uyandık sevgili izleyiciler. Çebi ailesinin acı günü ekrana verebiliriz. Ve Türk sanayisinin çok böyle önemli, belki de Türkiye'nin en önemli 100 firması içerisinde yer alan Yaşar Kaptan Çebi, Çebi Grup kurucusu ve hayırsever, çok saygılı bir insan. Zenginliğini hiçbir zaman insanlara hissettirmemiş, benim de tanıma şerefine eriştiğim Yaşar abimiz, Yaşar Kaptan Çebi'miz vefat ettiler dün. Kederli ailesine başsağlığı diliyorum, sabırlar diliyorum. Yani çok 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 büyük bir kayıp. Yani Türk sanayisine, Türk ekonomisine, Türk iş dünyasına saygınlığıyla, duruşuyla, tevazusuyla örnek bir iş adamını kaybettik. Çok büyük bir kayıp. Çünkü Tekirdağ'ımız için de aslında çok önemli bir yardımsever, hayırsever bir isim. Okullar yaptıran, sadece Tekirdağ'da işte Marmaraereglisi'nde kurulu Büyük Liman ve onun üzerinden Demir Çelik Fabrikası ile sadece iş yapan bir insan değildi Sayın Yaşar Kaptan Çebi. Çok önemli katkıları olan, bölge halkının, bölge insanlarının aydınlanması için okullar yaptıran, araziler bağışlayan, her kim giderse gitsin kapısından döndürmeyen, yardımlarıyla toplumda fark yaratan, hayırlar yapan, yani kazancının büyük bir kısmını da hayırlar yapan, 3 tane güzel evlat büyüten Ahmet Nur Çebi, sevgili Tayfun Çebi ve Arzu Hanımefendi'nin değerli babaları. Yani Allah rahmet etsin. Tekirdağ'ımız için, iş dünyası için, Türk iş dünyası için, Türk ekonomisi için çok önemli bir kayıptır. Kendisini ben tanıdım, sohbet etme imkanım oldu. Kendisinden çok güzel fikirler, akıllar aldığım oldu. Çok saygıdeğer bir insandı. Allah rahmet etsin. Çebi ailesinin başı sağ olsun. Efendim ölümler maalesef bu hafta ardı ardına geliyor. Ölümler ardı ardına geliyor. Bu arada Sayın Yaşar Kaptan Çebi, Tekirdağ'da günlük yayınlanan Şafak Gazetesi'nin de kurucusu. Yani Şafak Gazetesi Tekirdağ'ın lokomotif gazetelerinden biri. Yani Tekirdağ'da yayınlanıyor. Ve internetten herhangi bir sayfasını bulup burada gösteriyorum. Günlük yayınlanan bir gazete, aynı zamanda Sayın Yaşar Kaptan Çebi de Şafak Gazetesi'nin kurucusu ve yönetim kurulu başkanıydı. Allah rahmet etsin. Şafak Gazetesi'nin de başı sağ olsun diyorum. Ve dediğim gibi bu hafta hep ölümler var. İşte Çebi ailesi, Ahmet Bey biliyorsunuz Beşiktaş başkanıydı. Ahmet Nur Çebi, Tayfun Çebi, kızları Arzu Efe ve baba Yaşar Kaptan Çebi. Üç güzel evlatla, üç başarılı evlatla Çebi ailesine gurur ve onur kazandıracak bir hayat, bir çınar. Allah rahmet etsin, başları sağ olsun. Allah geride kalanlara uzun ömürler versin ve Türk iş dünyasının başı sağ olsun sevgili izleyiciler.